Vize, yaş ve para. Yurt dışı hayallerinin önündeki o üç büyük duvar. Peki size bu üç duvarın da olmadığını, herkesin gidebileceği programlar olduğunu söylesem? Yok artık, kesin bir aldatmaca vardır falan diyorsunuz, değil mi? Haklısınız. Bugün size o imkansız gibi görünen programların ne olduğunu, kimler için uygun olduğunu, artıları ve eksileriyle açıklayacağım. Öncelikle şu konuda bir dürüst olalım. Hiçbir ülke size buyurun gelin, konaklama da bizden, vize de yok falan demez. Eğer birisi size bunu söylüyorsa kaçarak uzaklaşın derim. Bizim bahsettiğimiz bu engelleri minimuma indiren ve akıllıca bypass eden programlar olacak. Şimdi formül basit. Öncelikle Work Exchange programları diye bir şey var. Bu Work Exchange programlarında platformlar üzerinden dünyanın dört bir yanındaki hostellere, çiftliklere, ailelere günde birkaç saatlik yardım karşılığında ücretsiz konaklama ve bazen de yeme içme imkanları bulabilirsiniz. Ya burada para derdini peki nasıl çözeceksiniz? Buradaki para derdinde en büyük masraf olan konaklama sıfırlandığı için sadece uçak bileti ve cep harçlığına ihtiyacınız kalıyor. Ben vize derdini nasıl çözeceğim diyorsanız birçok ülke turist vizesiyle Türk vatandaşları için vizesiz olan ülkelere sıfır vizeyle kısa dönemli olarak gidip bu deneyimi yaşayabilirsiniz. Çünkü bu resmi bir çalışma değil. Bu bir gönüllülük yardımı ve kültürel değişim olarak kabul ediliyor. Yaş derdini peki ben burada nasıl çözeceğim diyorsanız, evet. Burada da 18 yaşından 99 yaşına kadar herkes yapabiliyor. Üst yaş sınırı diye bir şey yok. Ve ek olarak da online gönüllülük projelerine katılabilirsiniz. Burada da Birleşmiş Milletler gibi büyük kuruluşların online gönüllülük platformları vardır. Evinizden, oturduğunuz yerden uluslararası bir projede yer alabilirsiniz. CV'nize paha biçilemez bir deneyim eklersiniz. Para kazandırmaz ama gelecekteki iş başvurularınız için bir kapı açar. Ve tabii ki dijital göçebelikten bahsedeceğim. Eğer online bir işiniz varsa veya o becerilere sahipseniz, yani işte yazılım olabilir, tasarım olabilir, metin yazarlığı ve benzeri gibi, dünya sizin oyun alanınız oluyor. Yani birçok ülke artık dijital göçebe vizesi veriyor ve vizesiz ülkelere 3 ay kalarak sürekli olarak gezebiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ama ben para kazanmak ve yerleşmek istiyorum. O konuda haklısınız. Bu saydığım programlar daha çok dünyayı görmek, ilk adımı atmak, CV'sini güçlendirmek veya kısa bir mola vermek isteyen insanlar için harika bir seçenek. Eğer amacınız daha kalıcı bir çözümse o zaman Work and Study gibi programlar için vize ve para adımlarını doğru planlamanız gerekiyor. Ama o ilk adımı atmak için artık hiçbir yol yok diyemezsiniz. Çünkü bu alternatif yolları yoksa Work and Study gibi daha garantili yolları mı merak ediyorsunuz? Bunların hepsini konuşabiliriz. Tabii ki yoruma yazmanız benim için yeterli olacak. Size en uygun yolu bulmak için de açıklamadaki linkten bize ulaşın. Kanala da abone olun.